TEKYAZ gururla sunar. TEKYAZ iki bin yirmi iki faaliyetleri kapsamında bu sene... Bir dakika bir dakika. Bu görüntü ne alaka? Ah tamam. Durum şimdi anlaşıldı. Hiç şaşırmayacağınız üzere Recep'le Bora yeniden iş başında. Analiz mühendislerimiz Recep ve Bora masa tenisi oynarken Recep'in gelen topa sert müdahale etmesi sonucu topunun ezildiğini gözlemlediler. Topun ezilmesinin nasıl meydana geldiğini incelemek isteyen mühendislerimiz tabii ki de analiz yapmaya karar verdiler. Simulia Abaqus'le explicit analiz gerçekleştiren mühendislerimiz topun rakete nasıl çarptığını ve nasıl deformasyona uğradığını gözlemlediler. Sizler de Recep ve Bora gibi Simulia Abaqus'le çarpışma, düşme gibi durumları analiz edebilirsiniz. Yeni maceralarda yeniden görüşmek üzere. Recep, Bora, tamam güldük eğlendik de abi Allah aşkına olimpiyatlar ne alaka ya?